Merhaba arkadaşlar, bu videoda sekizinci sınıf çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili yayınlanmış çalışma sorularının çözümüne devam edeceğiz. otuz bir numaralı soruyla devam ediyorum. Birden başka ortak böleni olmayan sayılar aralarında asal sayılar denir diye bir bilgi verilmiş. Ayşe yandaki çarkı çevirmeye başlıyor. Ayşe çarkı on iki defa çeviriyor ve her çevirdiğinde birbirinden farklı sayılar geliyor. Ayşe daha sonra çarkı çevirdiğinde ilk gelen sayı ile ikinci kez çevirdiğinde gelen sayıların hem asal hem de aralarında asal olduğunu fark ediyor. Buna göre Ayşe'nin birinci ve ikinci kez çarkı çevirdiğinde gelen sayıların en küçük ortak katı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuşlar. Yani arkadaşlar biz buradaki şıklarda e, verilen sayıları çarpı, çarpılmış, hani iki sayının çarpımı şeklinde yazacağız. Aralarında asal ve asal olacaklar. Yani yedi ile mesela bu sayı yedi ile beşin çarpımıdır. Olabilir. Mesela bu dokuz kere beş olabilir. Mesela bu beş kere on iki olabilir. Bu da dokuz kere sekiz olabilir. Örneğin en küçük ortak kat hangisi olabilir diyor. Bakın Adana olabilir. Neden Adana olabilir? Çünkü aralarında asaldırlar hem de asal sayılardır. yedi ve beş. Mesela burada dokuz asal değildir. Burada on iki asal değildir. Burada e, dokuz asal değildir. sekiz zaten asal değil gibi cevabımız A seçeneği oldu. Bir sonraki soruyla devam edelim. Mehmet Bey dikdörtgen şeklindeki bahçesini dört farklı dikdörtgensel bölgeye ayırarak bu alanlara çilek, erik, kiraz ve üzüm meyveleri ekmiştir. Bahçedeki her bir dikdörtgensel bölgenin kenar uzunluğu tam sayıdır. Buna göre üzüm ekili bölgenin çevre uzunluğu alabileceği en küçük değer kaç metredir? Üzüm ekili bölgenin çevresi. Şu, şöyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu burası seksen dört ile elli altının ortak bir böleni olması lazım. Biz burada e, şu uzun kenarı mümkün olduğunca büyük tutarsak burayı küçültmüş oluruz. Çünkü biz üzümün kenarlarını aradığımız için, üzüm bölge, ekili bölgenin kenarlarını aradığımız için üzüm ekili bölgenin kenarlarını mümkün olduğunca küçük yapmaya çalışıyoruz. O halde mesela şöyle yapsak, örneğin buraya on dört yapsam bu dört olur. dört kere on dört elli altı ettiği için. Ee, mesela burası kaç olur on dörde böldüğümüzde altı olur. Şimdi burası altı olursa bura on beş olur. Yani üzümün uzun e, kenarı on beş olur. Kısa kenarı dört olur. on beş, on beş daha otuz, dört, dört daha otuz sekiz buldum. Daha küçük bulabilir miyiz? Onu da kontrol edelim. En az dediği için. Daha küçük bulabilir miyiz? Örneğin elli altıyı yedi kere sekiz olarak yazabilirim.
Ama seksen dört sekize bölünür mü? kırk iki mi? Bölünmez. Ee, elli altıyı başka ne yazabiliriz? dört kere on dört yazabildik. Ee, yirmi sekiz ile iki yazabiliriz bakın. Bu da yirmi sekiz ile dört olur. Pardon üç olur. E, o zaman burası üç olursa bu kenar otuz olur. Çünkü üç kere otuz doksan etsin, etmesi için. O zaman bu kenar iki olur. Daha büyük buluruz gördüğünüz gibi. altmış dört çıkar burada çevresi üzüm ekili bölgenin. En küçük otuz sekiz buldum. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bir ve kendisinden başka tam böleni, tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Tatil için Yıldız Oteli'ni tercih eden üç kişilik bir aile kat numarası asal olmayan bir katta kalmak istemektedir. Her katta üçer oda vardır. Bir odada en fazla oda numarasının asal çarpan sayısı kadar kişi kalabilmektedir. üç kişilik bir aile aynı odada birlikte kalacaklarına göre kaç farklı odada kalabilirler? Şimdi üç kişilik bir ailelerse arkadaşlar, e, asal çarpan sayısı üç ya da daha fazlası olan odalarda kalabilirler. Çünkü dört kişilik odalarda da kalabilirler. Şimdi ne istiyorlardı? Oda numarası asal sayı olmayacak. O zaman birinci katta, pardon kat numarası asal sayı olmayacak. Öyle diyordu değil mi? Evet, kat numarası asal sayı olmayan diyordu. Şimdi birinci katta kalmayacaklar zaten. iki, üçte kalabilirler. dörtte kalmazlar. Özür dilerim. Tam tersini yapıyoruz ya. Ne diyor? üç kişilik bir aile kat numarası asal olmayan bir katta kalacaklarmış. Yani birde kalabilirler. dörtte, altıda kalabilirler. Burada arkadaşlar yüz onun asal çarpanlarını ayırsak bakın yüz on, on bir çarpı ondur. Ee, iki ve beş, yani on bir çarpı iki çarpı beş olarak yazılabilir. O zaman bu odada kalabilirler. yüz on dördü ikiye bölsek elli yedi değil mi? elli yedi. elli yediyi de üçe bölsek on dokuz. on dokuz çarpı üç çarpı iki diye de yazabiliriz. O zaman üç tane yatak olduğu için bu odada yine kalabileceklerdir. yüz on sekizi ikiye bölsek arkadaşlar elli dokuz. elli dokuz arkadaşlar asal bir sayıdır. Dolayısıyla bunun iki tane asal çarpanı olduğu için burada kalamazlar. dörde geçelim. yüz kırk. yüz kırk arkadaşlar ikiye bölünür, beşe bölünür ve yediye bölünür. Dolayısıyla üç ya da üçten daha fazla olduğu için burada da kalabileceklerdir. yüz kırk dört arkadaşlar on ikinin karesidir. Dolayısıyla ikiye ve üçe bölünür. Yani iki tane asal çarpanı vardır. Burada kalamazlar. yüz kırk beş arkadaşlar beşe bölersek yirmi dokuz eder. Evet. yirmi dokuz asaldır. Dolayısıyla burada iki tane vardır. Burada da kalamazlar. altıya bakalım. yüz altmış iki ikiye bölersek arkadaşlar seksen bir eder. seksen birin de asal çarpanı üçtür. Dolayısıyla bunda iki tane asal çarpanı mevcuttur. yüz altmış beşe bakalım. yüz altmış beşi arkadaşlar beşe bölersek kırk bir, pardon kırk bir değil. yüz altmış biri beşe bölelim. yüz altmış beşi beşe böleceğiz. Ee, üç defa on beş, on beş, otuz üç çıktı. O zaman hem beşe hem üçe hem de on bire bölünebildiği için burada da kalabilirler. yüz altmış sekizi arkadaşlar ikiye bölersek seksen dört, ikiye bölersek kırk iki, ikiye bölersek yirmi bir, üçe böleriz yediye böleriz. Yani iki, üç ve yedi olduğu için burada da üç tane asal çarpan mevcuttur. O zaman kalabilecekleri oda sayısı bir, iki, üç, dört, beş, beş tane bulduk. O zaman cevabımız B seçeneği oldu. Bir sonraki soruya bakalım. Bir çemberin çevresi iki pi r formülüyle hesaplanır. Yukarıda O merkezli dairesel pistin çevresinde yürüyen bir sporcu altı yüz metrede bir su içmektedir. Sporcu başlangıç noktasında su içtikten sonra kaç turda bir başlangıç noktasında su içer? Önce bunun çevresini bir hesaplayalım. iki çarpı pi'miz üç çarpı r'miz yüz elli. altı kere yüz elli olacak. altı çarpı yüz elli de dokuz yüz metre olarak hesapladık. O halde bu sporcu başladı arkadaşlar buradan. altı yüz gitti. Buralara filan gelir işte. Burada su içti. Sonra tekrar altı yüz giderse buraya gelecek filan. Şimdi peki tekrar buraya gelmesi için ne olması gerekir? O halde hem altı yüzün hem de dokuz yüzün katı olması gerekir. Yani altı yüz ile dokuz yüzün ortak katı nedir arkadaşlar? En küçük ortak katı bin sekiz yüzdür. O halde bin sekiz yüz metrede, yani bin sekiz yüz metre koştuğunda tekrar su içer. Peki kaçıncı turda tekrar başlangıç noktasında su içer? E, bir turu dokuz yüz metreydi. O zaman e, iki turda arkadaşlar tekrar başlangıç noktasına gelir. İsterseniz yapalım. Bakın şöyle altı yüz gittik buraya. Önümüzde üç yüz kaldı. Burada su içtik. Tekrar altı yüz gittik. Dolayısıyla burada üç yüz ilerlemiş olduk. Burada su içtik. Önümüzde altı yüz kaldı. Evet. İkinci turda tam buraya geldik geriden. Cevabımız Adana oldu. Bir sonraki soruya bakalım. otuz beş numaralı soru. Şekildeki karelerin birim cinsinden kenar uzunlukları aralarında asal birbirinden farklı tam sayılardır. Karelerin çevreleri toplamı elli altı birim olduğuna göre alanlar toplamı en az kaç birim karedir? Çevreleri, bunun çevresi dört A'dır. Bunun çevresi de dört B'dir.
O halde bunların toplamı arkadaşlar elli altı ediyormuş. dört parantezini alırsak A artı B elli altı olur. A artı B burada ne olur? on dört olur. Şimdi bunların kenar uzunlukları aralarında asal ve birbirinden farklıysa, mesela on dört, iki sayının toplamı on dört edecek. Mesela on üç ile bir, on iki ile iki, on bir ile üç, on ile dört, tek tek yazıyorum. dokuz ile beş, sekiz ile altı, yedi ile yedi. Sonra sekiz ile altı diye yine devam edeceğiz ama onları yazmama gerek yok. Şimdi ne istiyoruz? Bunlar aralarında asal olanlarını işaretleyelim. on üç ile bir aralarında asal, on iki ile iki değil, on bir ile üç aralarında asal, on ile dört değil, dokuz ile beş, şunlar değil. Şimdi biz ne istiyorduk arkadaşlar? Alanları toplamaya en az kaç birim karedir? Gördüğünüz gibi burada eğer birinin kenarını on bir veya on üç alsak alanı yüz altmış dokuz çıkar. Çok yüksek çıkar. Biz o zaman bunları daha küçük sayılar olan, yani birbirine yakın sayılar seçmeliyiz. O halde şunu seçeriz. Yani birisi dokuz, birisi yirmi şey beş olarak seçeriz. Bunların karelerini alırsak seksen bir ile yirmi beşin toplamıdır. O da Ceyhan seçeneğini verir. otuz altı numaralı soruyla devam edelim. Uzunlukları on iki ve on beş santimetre olan kibrit çöpleri aynı hizadan başlanarak şekildeki gibi kırılmadan ve birbirinin üzerine gelmeden ucuca ekleniyor. Kibritlerin uçları ikinci kez aynı hizaya geldiğinde toplam kaç adet kibrit çöpü kullanılmış olur? Şimdi on iki ve on beş. on iki on beş diye gidersek bunların ortak katı altmıştır. İkinci kez aynı hizaya gelmeleri için yüz yirmi santimetre olması gerekir. yüz yirmi santimetre olması için bu on iki olanlardan on tane kullanmamız gerekir. on beş olanlardan da sekiz tane kullanmamız gerekir. Cevabımız on sekiz olur. Toplam kibrit çöpü sayısı on sekiz oldu. otuz yedi numaralı soruya bakalım. Ayça üniversiteyi bitirdikten sonra belli bir süre özel sektörde çalışmış. Daha sonra çalıştığı şirketin Kıbrıs temsilcisi olarak Kıbrıs'a gitmiştir. Ayça'ya Kıbrıs'ta çalışmaya başladığında kaç yaşındaydın diye sormuşlar. Ayça da yaşımın asal çarpanlarının sayısı ikidir. Evet, iki tane asal çarpanı varmış. Yaşımın asal çarpanlarının arasındaki fark beş ile bölünebilmektedir. Yaşımın çarpanlarının sayısı altıdır. Çarpanlarının sayısı. Evet, buna göre yaşı hangisidir? Şimdi bunun çarpanları nedir? iki ile on üçtür. Asal çarpanları. Asal çarpanları iki tane. Bununki mesela iki ile yedidir. Bunun da iki tane. Bunun bir tane arkadaşlar asal çarpanı, o da ikidir. Bu olmaz. otuz dördünki iki ile on yedidir.
Tamam, sıkıntı yok. Yani Ceyhan seçeneğini eledik ilk öncülden dolayı. Yaşamın asal çarpanlarının arasındaki fark beş ile bölünebilir. Bakın bunların arasındaki fark on bir, beş ile bölünemez. Bunların arasındaki fark beş, beş ile bölünebilir. Bunların arasındaki fark on beş, bu da beş ile bölünebilir. O halde A seçeneğini de eledik. Yaşamın çarpanlarının sayısı altıdır diyor. altı tane çarpan olacak. Şimdi ayıralım. Çarpanları kaç taneymiş otuz dördün örneğin. dört tane çıkar. Çünkü otuz dört ile bir olur. on yedi ile iki olur çarpanları. Bunun iki tanedir. Peki yirmi sekizinkini sayalım. yirmi sekiz ile birdir. on dört ile ikidir. yedi ile dörttür. Toplam altı tane. Cevabımız Bursa arkadaşlar. otuz sekiz numaralı soruya bakalım. Serkan sahip olduğu yüz elli adet topu belirli bir kurala göre numara, numaralandırarak top numaralarını artan sırayla dizmiştir. Kural, asal sayıların geldiği sırada bir adet top, asal olmayan sıralar için o sayı kadar topu numaralandırarak sıraya dizmiştir. yüz ellinci top hangi sayı olur? Evet. Olayı anlayalım. Şimdi asal sayı değilse bir tane, mesela burada bir yazıyor. Asal sayı değil, o yüzden bir tane koyuyor. Mesela iki yazdığında yine bir tane koyuyor. Çünkü bu asal. üç de asal, yine bir tane koyuyor. Mesela dört asal değil arkadaşlar. dört tane koyuyor. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Tek tek yazalım. bir, iki için bir, üç için bir, dört için dört, beş için bir, altı için altı, yedi için bir, sekiz için sekiz, dokuz için dokuz, on için on, on bir için arkadaşlar bir, on iki için on bir için bir dedik, on bir yazdık. Evet, on bir için bir, on iki için on iki, on üç için bir, on dört için on dört, on beş için on beş, on altı için on altı, on yedi için bir, on sekiz için on sekiz. Şimdi buraya kadar bir hesaplayalım. Tek tek toplayayım. bir, iki, üç, yedi, sekiz, on dört, on beş, yirmi üç, otuz iki, kırk iki, kırk üç, elli beş, elli altı, altmış, yetmiş, seksen beş, doksan, yüz bir, yüz iki, on sekiz daha yüz yirmi oldu. on dokuz için on dokuz desek yüz otuz dokuz oldu. yirmi için, pardon, özür dilerim, yüz yirmi oldu. on dokuz için bir yazacağız arkadaşlar. yüz yirmi bir. yirmi için yirmi yazacağız. yüz kırk bir. yirmi bir için de yirmi bir yazacağız. Şimdi geçer yüz elliyi arkadaşlar. Dolayısıyla yüz elli numaralı topun üzerinde yirmi bir yazar. Bu şekilde çözdük. otuz dokuz numaralı soruya bakalım.
Alanları dört birim kare ve on altı birim kare olan iki metal levha eritilerek aynı incelikte yeni bir kare levha oluşturuluyor. Kare bir, e, karenin bir kenar uzunluğu birim cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır? Evet, bunun alanı dört birim kare ise bir kenarı ikidir. Bunun da bir kenarı dörttür ama bir kenarlarıyla aslında ilgilenmeyeceğiz. Şimdi bunların alanları ne olur? E, dört birim kare. Bunun alanı da on altı birim kare. Bunları erittik. Tekrar ne kadarlık bir metal elde ettik? yirmi altı birim karelik, pardon yirmi birim karelik bir e, metal elde ettik. Bunun da yine kare halinde aynı kalınlıkta, yani aynı incelikte, aynı kalınlıkta bir metal daha yaparsak bunun bir kenarı ne olacaktır? Kök yirmi olacaktır. Kök yirmi de dört ile beşin arasında olur. Cevabımız Bursa olur. Aslında bu çarpanlar ve katlar sorusuyla ilgili, yani konusuyla ilgili bir soru değil. Kareköklü sayısı, sayısıyla, hani kareköklü sayılarla ilgili bir soru. kırk numaralı soruya bakalım. bin iki yüz metrelik yolun her iki tarafına sokak lambası dikilecektir. Yolun bir tarafına altışar metre aralıklarla, diğer tarafına onar metre aralıklarla sokak lambaları dikilecek. Ama aynı hizaya iki sokak lambası geldiğinde bunlardan yalnızca bir tanesi dikilecektir. Yolun başında ve sonunda da sokak lambası olacağına göre bu iş için kaç lamba gerekir? Şimdi önce şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir şu, e, siyahla yazayım önce. Şuraya bir düz çizgi çizeyim. Mesela burası on metre olduğunu düşünelim. iki metre aralıklarla sokak lambası dikelim. Bir başına diktik, iki sonuna diktik. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet. Şu anda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Halbuki biz hepsini ikişer metre dikmiştik arkadaşlar. Biz onu ikiye bölersek ne buluruz? beş buluruz. Ama toplam sokak lambasını gördüğünüz gibi altı adet. Yani üzerine bir toplamam gerekir. Başa ve sona koyduğumuz için. O zaman biz bin iki yüzü altıya bölersek arkadaşlar iki yüz çıkar. Ve üzerine de bir tane ekleyeceğiz. iki yüz bir adet sokak lambası diker buraya. Aynı şeyi burada da yaparsak bin iki yüzü ona bölersek yüz yirmi çıkar. Toplam yüz yirmi bir sokak lambası dikmiş olur. Şimdi baştakiler iptal edelim. Şu birleri çıkaralım biz. Bunlarla ilgilenmeyelim şu anda. Evet. Bunun yüz yirmi olsun. Bununki de iki yüz olsun. Şimdi bunlar aynı hizaya geldiğinde bir tane dikilecekmiş. Aynı hizaya ne zaman gelirler? altı ile onun ortak katı kaçtır arkadaşlar? Ee, kaçtır? otuzdur. otuzda birleşirler. Yani her otuz metrede arkadaşlar aslında karşı karşıya gelmiş olacaklar. O zaman biz bunun içinde bin iki yüzün içinde kaç tane otuz olduğuna bakarız. bin iki yüzü otuza böleriz. Dolayısıyla kırk defa karşı karşıya gelirler. O halde iki yüz, yüz yirmi daha iki yüz, yüz yirmi daha arkadaşlar ee, ne olur? iki, üç yüz yirmi olur. Yani toplam üç yüz yirmi tane sokak lambası dikmeleri gerekirken bu kırk tanesi karşılıklı geldiği için bir kırk tane eksik dikerler. iki yüz seksen olur. Peki e, iki yüz seksen tanesini diktik. Bir de karşılıklı dikecektik en başta. Onları iptal etmiştik. Onları da eklersek, onlar da aynı hizaya geldiği için bir tanesini ekleriz. Cevabımız iki yüz seksen bir olur. Evet. Devam ediyorum. kırk bir numaralı soruyla. Nusret Temmuz ayında tatil yapmak için otel rezervasyonu yapmayı planlamaktadır. Otelin uygun olduğu tarihler için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Asal olmayan tarihler rezervasyon için uygundur. Asal olmayan. on beş ile aralarında asal olan tarihler rezervasyona uygundur. Birbirinden farklı iki tane asal çarpanı olan tarihler rezervasyon için uygundur. Yukarıdaki koşulları aynı anda sağlayan tarihler için rezervasyon yapılacaktır. Buna göre kaç farklı gün için otel rezervasyonu yapabilir? Evet. Asal olanları eleyelim. Asalı eledik. Asalları siliyorum, yok ediyorum arkadaşlar. Çünkü onlar rezervasyona dahil etmeyeceğiz onları. yirmi üç de asaldı. yirmi dokuz asal, otuz bir asal. Bunları sildim. on beş ile aralarında asal. Yani üçe ve beşe bölünmeyecek arkadaşlar. Bakın bu aralarında asal. Bu da aralarında asal. Bu değil. Bunu yok ediyorum. Bu aralarında asal. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. üçe bölünüyor. Bu aralarında asal. Bu değil. Bu de, bu da üçe bölünüyor arkadaşlar. Bu beşe bölünüyor. Bu üçe bölünüyor. Bu üçe bölünüyor. Bu beşe bölünüyor. Bu üçe bölünüyor. Bu da üçe bölünüyor. Güzel. Birbirinden farklı iki tane asal çarpanı olan. Bunun iki tane asal çarpanı yok. Bunun da iki tane asal çarpanı yok. Bunun da iki tane asal çarpanı yok. Bunun da iki tane asal çarpanı yok. Evet. Kalanların iki tane asal çarpanı mevcut arkadaşlar. Bakın bunun iki ve yediye bölünür. Bu iki ve on bire, bu iki ve yediye, bu da iki ve on üçe. Toplam dört adet seçeneğimiz oldu. Cevabımız Bursa seçeneği oldu. kırk iki numaralı soruyla devam edelim. A, B ve C doğal sayıların asal çarpanları tabloda işaretlenmiştir. Verilen grafik A, B ve C bu sayılarının pozitif çarpan sayılarını göstermektedir. Evet. Diyor ki tabloda arkadaşlar ikiden var, beşten var diye işte hangi asal çarpanlar olduğunu gösteriyor. Ee, burada da sayıları pozitif çarpan sayısı, yani kaç tane pozitif çarpan olduğunu gösteriyor. Verilen bilgilere göre A, B ve C sayılarının en küçük değeri için A C bölü B ifadesinin değeri kaçtır?
Şimdi A'nın, B'nin ve C'nin en küçük sayılar için. Evet, şöyle yapalım. Öncelikle arkadaşlar asal çarpan sayısı ne demek? Onu biliyorsunuz. Peki pozitif çarpan sayısı nasıl bulunur ona bakalım. Şimdi bir sayının pozitif çarpan sayısını şöyle bulabiliriz. Bakın on iki, mesela on ikinin asal çarpanlarını yazalım. ikinin karesi çarpı üçtür on iki. Bunun kaç tane pozitif çarpan olduğunu şöyle buluruz. Bunun üstünü bir artırırız ve bunun üstünde de bir var. Bunu da bir artırırız. Her ikisini de bir artırırsak, şöyle yeniden güzelce yazayım. Bu ikinin karesi çarpı üçün birinci kuvveti. Bunu ve bunu bir artırırsınız. İkisini de. Bu iki olur. Bu da üç olur. Çarparsınız altı. Yani toplam altı tane çarpanı vardır. İsterseniz sayalım. bir, ikiye bölünür. üçe, dörde, altıya ve on ikiye. Toplam üç, altı tane gördüğünüz gibi. Biz de bundan faydalanalım. Şöyle yapalım. Şimdi A'nın kaç tane pozitif çarpanı var? sekiz adet. Şimdi A'da hangi asal çarpanlar mevcut? iki var, beş var. Yani A sayısı şöyle olmalı. iki çarpı beş olmalı ama üstlerini öyle bir ayarlayacağız ki sekiz çıkacak birer artırıp çarpınca. Mesela bunun üzerine üç, bunun üzerine bir yazarsam, şimdi üçü bir artırırız dört, biri bir artırırız iki, çarpımları sekiz eder. Yani pozitif çarpan sayısı sekiz tane olmuş olur. Peki üçü niye ikinin üzerine yazdım? İşlemin sonucunun en küçük değerini sorduğu için. Eğer bu üçü beşin üzerine yazsaydım bu A sayısı çok büyük çıkardı. O yüzden o zaman sekiz kere beşten A'nın kırk olduğunu anlıyorum. Şimdi aynı şeyi B için yapalım. B'de hangi sayı var? beş var arkadaşlar. Peki B sayısının kaç tane asal çarpanı varmış? Arkadaşlar üç tane. O zaman bu beşin karesidir. Çünkü üzerini bir artırınca üç bulmam gerekiyordu. Evet, beşin karesi yani yirmi beştir. C'ye bakalım arkadaşlar. C'nin hangi asal çarpanları mevcut? üç ve beş mevcut. Peki kaç tane asal çarpanı var? Pardon, pozitif çarpanı var. altı tane. Yani ee, üçe iki diye yazmam gerek. üç kere iki altı eder. O zaman iki buna, bir buna yazarız. Bunun üzerine bir artırırsak üç, bunun üzerine bir artırırsak iki olur. Yani dokuz kere beşten kırk beş olur. O halde işlemi yapalım. A ile C'yi çarpalım. A'mız kırk, C'miz kırk beş ve yirmi beşe B'ye böleceğiz. beşe bölelim beş, beşe bölelim dokuz, beşe bölelim sekiz, sekiz kere dokuz yetmiş iki olarak cevabı ulaştık. Cevabımız Denizli seçeneği oldu. kırk üç numaralı soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki kütleleri aynı olan aynı cins iki üründen A marka kutunun fiyatı B marka kutunun fiyatından yüzde yirmi daha pahalıdır. Bu iki ürüne de eşit miktarda para ödeyen birinin aldığı toplam kutu adedi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi mesela bunun parası beş x ise yüzde yirmisi beş x'in x'tir. Bu Bu altı x olur. B marka kutunun fiyatından A marka kutu B, B'den daha pahalıymış. Yerleri değişik olacak. Şu şekilde olacak. Evet. Nasıl yaptım? Niye beş x yazdım? yüzde yirmisini almak demek beşte birini almak demekti. beş x'in beşte biri x'tir. O kadar daha pahalıysa o zaman altı x olması gerekir. Şimdi e, iki ürüne de eşit miktarda para ödeyen birisi. Yani şöyle yapayım. Bunu altı lira, bunu beş lira diye düşünelim. İkisine de eşit miktarda para ödemen için ikisinin ortak katı yani otuz lira ödemen gerekir. Buna o zaman altı tane alman gerekir. Bunu beş tane. Yani ikisinin toplamı arkadaşlar on birin katı kadar alman gerekir. Cevabımız yirmi iki olur. Yani on bir K diye yazayım. Cevabımız yirmi iki olur. on birin katı olan şıklarda sadece Bursa var. Evet. kırk dört numaralı soruya bakalım. Aşağıda uzunluğu beş metreden kısa olan bahçe duvarının aralarında boşluk kalmayacak şekilde birer sıra uzun kenarı on beş santimetre olan gri fayans ve uzun kenarı yirmi beş santimetre olan beyaz fayans duvarın başında ve sonunda boşluk kalmayacak şekilde parçalanmadan yapıştırılacaktır. Beyaz fayansların adedi on T L, gri fayansların adedi sekiz T L'dir. Bu işlemin maliyeti en fazla kaç liradır? Evet, en fazla olması için beş metreden, yani mümkün olduğunca beş metreye yaklaştıracağız. Şimdi bu gri fayansların uzun kenarı ne kadardı? on beşti. Diğerinin yirmi beşti. O zaman on beş ile yirmi beşin ortak katına bakalım. İkisinin birleştiği kat yetmiş beştir. Yani yetmiş beşin katlarıyla gideceğiz. Peki beş metre ne kadar? beş yüz santim. yetmiş beşi yetmiş beş yetmiş beş gidelim. yetmiş beş, yüz elli, üç yüz, üç yüz yetmiş beş, dört yüz elli, bir daha ekleyemem. dört yüz elli olabilir o zaman. Yani toplam dört yüz elli santimlik bir duvar olduğunu düşünüyorum. dört yüz elli santimlik duvara yirmi beşe bölersem arkadaşlar dört yüz elliyi <clears throat> beşe böleriz. doksan, beşe böleriz. beş, on sekiz adet kullanmış oluruz beya-, e, beyazlardan. Evet. dört yüz elliyi arkadaşlar on beşe bölersem otuz tane kullanmış oluruz grilerden. Peki beyazların fiyatı ve grilerin fiyatına bakalım. Evet. Beyazların fiyatı on lira. Beyaz olanlar bunlardı. O zaman yüz seksen lira. Diğeri de sekiz lira. O da iki yüz kırk lira. Toplayalım. on iki iki elde var bir, üç, dört, dört yüz yirmi lira bulduk. Cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar. kırk beş numaralı soruyla devam edeceğiz. Dikdörtgen şeklindeki bir masanın uzun kenarı kısa kenarın iki katı olup uzun kenarının yüz santimetre ile yüz otuz santimetre uzunluğu arasında olduğu bilinmektedir.
Evet, dikdörtgen şeklindeki masanın uzun kenarı kısa kenarın iki katı. Evet. Bu x ise bu iki x. Peki bu iki x neredeymiş? yüz ile yüz otuzun arasındaymış. Bu masanın uzun kenarı çapı on santimetre ve sekiz santimetre olan tabaklar birbirine tek noktadan değecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizilerek tam olarak ölçülebilmektedir. Hiç boşluk kalmıyor diyor. Buna göre masanın üst yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir? Yapalım. Şimdi burası sekiz, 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 sekiz gidiyor. O zaman sekizin katı. Burası da on, on, on diye gidiyor. onun katı. sekiz de onun ortak katı nedir? kırktır. O halde burası kırkın katı olacak. Peki kırkın katlarını alırsak yüzde yüz otuzun arasında yüz yirmi var. Burası yüz yirmi santim olur. Burası da yarısı kadar da altmış olur. O halde alanı kaç santimetre karedir diyor. İkisini çarparız. altı ile çarparsam yedi bin iki yüz bulurum. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.